Meslek bu anlamda genel bir tabir. E, sosyolojik olarak şöyle tanımlıyoruz. Bir kişinin e, hayatını kazanmak üzere profesyonel bir şekilde icra ettiği iş meslektir. Bir ücret karşılığı. E, hayatını idame ettirmek üzere yaptığı iş. Tabii e, birkaç şeyle karışabiliyor. İşle karışabiliyor mesela. Biz Türk, Türkçe'de genellikle ne iş yapıyorsun diye sorarız insanlara. Ee, yine e, profesyonellikle karışıyor, uzmanlıkla karışıyor. Bunlar İngilizce'de çoğunlukla ayrı ayrı kullanılan tabirler ama Türkçe'de e, biz bunların tamamına meslek e, kavramıyla karşılamaya çabalıyoruz. E, bu anlamda bakıldığında aslında e, bir kişinin e, belli bir vakit ayırarak, belli bir yetkinlik elde ederek, belli bir e, nitelik e, elde ederek yapmış olduğu iş, görev e, ve meslek diyebiliriz.
Evet, bir e, yetkinlik gerektiriyor, belki bir hazırlık süreci gerektiriyor, e, eğitiminin standartizasyonu gerekiyor. Yani ben bunu yapıyorum dediğimde yapmış oluyor muyum? Hakikaten o meslekle ilgili belirlenen bir standart eğitim, çıraklık süreci var mı? Bunlar biraz daha çerçeveyi sanki netleştiriyor.
Evet, evet. Ya meslek e, çok temel bir sosyal kategori. Çok temel bir sosyal nitelik. Yani şöyle düşünün mesela e, işte otobüste seyahat ederken e, yanınıza birisi oturduğunda aşağı yukarı ilk sorduğumuz soru ne iş yapıyorsun, mesleğin nedir diye sorarız. İşte alt katımız, alt katımıza yeni bir komşu taşındı. E, ilk e, sorumuz aşağı yukarı hangi mesleği icra ediyorsun olur. Aslında bu çok tesadüfen sorulmuş ya da alışkanlık icabı sorulmuş bir soru değil. Ee, karşımızdaki kişinin sosyal hayat içerisindeki konumunu, karşımızdaki kişinin davranışlarını, alışkanlıklarını, statüsünü ölçmeye çabalıyoruz bu soruyla. Çünkü meslek gerçekten de sosyal hayatta insanın pek çok niteliğini, yani ses tonundan jest mimiklerine, e, alışkanlıklarından işte günlük yaşamını dizaynına, tayinine kadar pek çok, kazancından eğitimine kadar pek çok hususta ilişkili, pek çok hususu etkileyen çok temel bir kategori. Ve bu anlamda da aslında e, böyle bir anlamı da var mesleğin. Meslek kelimesi e, Türkçe'ye Arapçadan geçmiş bir e, kavram. E, sülük, işte tasavvuftaki seyir-i sülük diye ifade ettiğimiz, hani bir kişinin Tanrı'ya yakınlaşma sürecini ifade eden bir kavramdır aslında. Ve meslek de onu ifade eder. E, siz Konfüçyüs'ün sözüyle e, açtınız. Hani yine Eflatun'a nispet edilen bir söz vardır. Bize iyi insan değil, iyi ayakkabıcı lazım diye. Yani işini iyi yapmak, işinde yetkinleşmek eski dönemlerde ve halen günümüzde de hani bir iş kişinin iyi bir insan olması, e, yetkinleşmesi, Tanrı'ya yaklaşması, Tanrı'nın rızasını kazanması için gerekli olan bir nitelik. Bu meslek kelimesinin sülük kökünden gelmesi de aslında biraz buna e, atıfta bulunuyor. E, İngilizce'de biliyorsunuz job ile ifade edilir meslek, iş. Job Kitab-ı Mukaddes'te Eyüp Peygamber'in adı. Yani e, sabırla yetkinleşmek, e, sabırla Tanrı'ya yaklaşmayı ifade eden bir hususiyete de referansta bulunuyor job kelimesi.